بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
قال وأصفه ما رأيت قبله ولا بعده مثله. وقال آخر لكأن الشمس تجري في
وتبارك اسمك.
Nijer. Çoğumuzun 40 sene düşünsek gitmeyi aklımıza getiremeyeceğimiz bir Batı Afrika ülkesi. Herkes Amerika'ya, Almanya'ya, Hollanda'ya, İngiltere'ye filan kapağı atmayı tasarlarken Paris'te kahvaltı, Alplerde teleferik turu, Londra'da bir patlar. Her neyse, şimdi Nijer nereden çıktı? Nijer'de ne iş var?
Uzatmayalım. Nijer dünyanın en yoksul ikinci ülkesi. Etiyopya birinci, Nijer ikinci. Nijer'de insanlar açlıktan ölüyor. Nijer'de ekilecek toprak yok. Nijer'de çocuklar ellerinde eğri büğrü teneke tabaklarla geziyorlar. Belki biri bir kaşık lapa verir. Nijer'de hastane yok. Çocuğunuzu bir doktora gösterebilmek için çölü yaya olarak geçmeniz gerekiyor. Nijer'de su yok, elektrik yok, kanalizasyon yok. Nijer'de fabrika yok, iş yok, ölüm var. Eceli bekleyiş var. Nijer'de herkes genç, en yaşlısı 47 yaşında. Çünkü yoksulluk, açlık, hastalık, ilaçsızlık yüzünden hayatlar erkenden sönüyor. Yavaş yaşayıp genç ölenlerin ülkesi. Herkes öğlene kadar gölgede uykuda uyuyor. Derman yok, hiçbir şey yok. Öğüt suda bekliyor. Ölüm döşeğinde sessiz, üzgün, ağlayan bir halk. Süper Türkler, süper zenginler, uzaya uydu gönderenler, okyanusun ötesine füze atanlar, Nijer'e bir lokma ekmek, bir avuç, bir yudum su sokmuyor. Nijer'e gittik ve başımız döndü. İnsanların kanına. Biz böyle yoksulluk, böyle çaresizlik görmedik. Müslümanlığımızdan usandık. Nijer halkının tamamı Müslüman. Kardeşler. Nijerliler açlıktan ölürken biz işte burada tok yatıyor, tok karnına, Türk, Kürt, Alevi, Sünni, laik, şeriatçı, radikal, liboş tartışıp duruyor. Herkes oynuyor, herkes heyecanlı, herkes birbirine saldıracak kuvvet sahibi. Nijer'e dönelim. İnsanlar bambaşka bir gezegende yaşıyor sanki. 30 senedir bir damla yağmur inmemiş bölgeler var. Her yer. Aç toprağı ekiyorlar, ondan da verim almak istiyorlar. Su yetişiyor, çöl gibi. Kuraklık insanları bitiriyor. Çocuklar yürüyemiyor. Birçok Nijerlinin elleri kolları kopmuş, gözleri kör. Hastalıklar eller kollar kesilerek atlatılıyor. İlaçsızlık yüzünden insanlar kör oluyor, sağır oluyor, felç oluyor. Halkın önemli bir kısmı sürünüyor. Fakirliğin son raddesinde can çekişmeye başlıyor. Uçan bir kuş görseler ağlıyor. Bir ekmek kırıntısı bulsalar ağlıyor. Anneler kucaklarında aç bebekler ağlıyor. Uzaya gittik, Nijer'e gidemiyoruz. Cep telefonlarımız, dijital kartlarımız, internetimiz, mobil telefonlarımız klimalarımız.
Nijer'de çürüyen kardeşlerimize verecek bir lokma ekmeğimiz yok. Nijer, Etiyopya, aç, açıkta, takatsiz, çaresiz kardeşlerim hiç ama hiç aklımıza gelmiyor. İnfak etmezsek, her fırsatta vermezsek cehenneme gideriz. Bu kadar basit. Faiz yersek, haram lokma yersek ateşte yanarız. Bu kadar net. Nijer'le açken tok yatarsak cennete giremeyiz. Bu kadar. Cehenneme gitmek istemiyorsak Nijer'e gidelim. Çocuğunun ölüsünü gömen 20 kilo ağırlığındaki annelere söyleyebilecek bir sözümüz var mı? Yok. Küstahlığın alemi yok. Aptallığın, oburluğun, cimriliğin, kabalığın, duymazlığın alemi yok. Hem mahallemizdeki, memleketimizdeki yoksullara hem de açlıktan ölen tüm kardeşlerimize koşacağız. Zekat vermezsek cehenneme gideriz. Derken kimseye çatal yapmayacağız. Bunu bir anlam elde etmek şudur. Nijer'e dost eli, kardeş eli, Müslüman eli uzatırsak Allah bize rahmet eder. İnsanlığımızı, Müslümanlığımızı, Allah'ın rızasını ucuza getirmek için hoyratça nelere başvuracağız. Zenginliğimiz, çokluğumuz bir suç niteliği taşımasın.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف Qureyş إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لإيلاف Qureyş إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Kabul ettiklerini bizi rahat bırakması karşılığında veririz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Kabe yakınında yalnız başına oturduğu haberi geldi. Utbe hemen meclisten ayrıldı ve mescide gitti. O bu görevi Haşim'in kardeşi Abdüşşems'in torunu olduğu için üstlenmişti. Kusay'ın oğlu Abdülmenaf'tan sonra iki oğlu Abdüşşems ve Haşim kabileleri birbirinden ayrılmış iseler de farklılıkları büyük atalarının ortak oluşuyla kapatılabilirdi. Bunların yanı sıra Utbe, Kureyş içinde en az şiddet taraftarı olan ve daha çok uzlaşmacı karaktere sahip bir adamdı. Aynı zamanda çok da akıllıydı. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, "Ey kardeşimin oğlu" dedi. "Sen bildiğin gibi kabilenin soylularındansın ve senin soyun sana şerefli bir konum sağlıyor. Fakat sen halkına ciddi ve tehlikeli bir mesele getirdin. Bununla onların topluluğunu birbirinden ayırıyor, onların yaşam tarzının saçma olduğunu söylüyor, dinlerini ve tanrılarını küçümsüyorsun ve onların atalarına kafir diyorsun. Şimdi benim önerdiklerimi dinle. Sana uygun olanı kabul et. Eğer istediğin zenginlikse mallarımızı birleştirir, seni aramızda en zengin kimse yaparız. Eğer istediğin şerefse seni liderimiz yaparız ve senin sözünden hiç çıkmayız. Ve eğer kral olmak istiyorsan seni kral yaparız. Eğer sana musallat olan cinden ve hastalıktan kurtulamıyorsan sana bir hekim buluruz ve iyileşene dek senin için tüm servetimizi harcarız." Konuşmasını bitirdiğinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona, "Ey Velid'in babası, şimdi beni dinle" dedi. Utbe, "Dinleyeceğim" deyince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisine yeni gelen surelerden birini okudu.
Utbe, kazanmak istediği kişiyi etkilemek için biraz olsun dikkatle dinliyor izlenimi vermek istiyordu. Fakat birkaç cümle dinledikten sonra tüm bu düşünceler yerini okunan kelimelerin anlamlarını düşünmeye bıraktı. Ellerini arkasına dayayarak oraya oturdu. Dinledikçe ellerinin üstüne daha çok yükleniyordu. Kulaklarına nüfuz eden dilin güzelliği karşısında şaşırmıştı. Okunan ayetler, vahyin kendisinden yerlerin ve göklerin yaratılışından bahsediyordu. Eski peygamberlere, onlara tabi olmayı reddeden topluluklara ve onların nasıl cehennemi boyladıklarına değinen ayetler bunu takip ediyordu. Daha sonra inananlara değinen ve onlara bu dünyada melekler tarafından korunmayı, ahirette ve ebedi mutluluğa ulaşmayı vaat eden bir pasaj geliyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem okumasını şu cümlelerle bitirdi. Gece, gündüz, güneş ve ay onun ayetlerindendir. Siz güneşe de aya da secde etmeyin. Allah'a secde edin ki bunları kendisi yaratmıştır. Eğer ona ibadet edecekseniz. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hemen başını yere koyarak secde etti. Daha sonra şöyle dedi. Ey Ebu'l-Velid! Duyduklarını duydun. Şimdi her şey onlarla senin aranda. Utbe arkadaşlarının yanına döndüğünde onlar Utbe'nin yüzündeki ifade değişikliğine öyle şaşırmışlardı ki, sana ne oldu ey Ebu'l-Velid demekten kendilerini alamadılar. Onlara şu cevabı verdi. Şimdiye dek hiç duymadığım sözler duydum. O şiir değil. Tanrı'ya andolsun büyü ve kehanet de değil. Ey Kureyşliler! Söylediklerime kulak verin ve benim dediklerimi yapın. Bu adamla işi arasına girmeyin. Onu kendi haline bırakın. Çünkü Allah'a yemin ederim ki ondan duyduğum sözler büyük haberlerdir. Eğer Araplar onu yok ederse onu başkalarının ellerinde kaybetmiş olursunuz. Ama eğer Araplara üstün gelirse onun hakimiyeti sizin hakimiyetiniz, onun gücü sizin gücünüz olur. Böylece insanların en şanslısı olursunuz. Seni diliyle büyülemiş diye onunla alay ettiler. Size benim kişisel fikrimi söyledim. Neyin en iyi olduğunu düşünüyorsanız onu yapın dedi. Onlara daha fazla karşı çıkmadı. Kur'an ayetleri onda çok kısa süreli bir etki yaratmıştı. O sırada Utbe, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sorduğu soruların hiçbirine cevap getiremediği için içlerinden biri şöyle dedi.
Muhammed'e haber gönderelim. Onunla konuşalım ve tartışalım ki denenmemiş hiçbir yol bırakmayalım. Bunun üzerine ona şöyle bir haber gönderdiler. Kabilenin ileri gelen soyluları seninle konuşmak için toplandı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onların tutumlarını değiştirdiğini düşünerek hızla yanlarına gitti. Onları gerçeğe, hakka ulaştırmak istiyordu. Fakat onlar kendisine daha önce yapılan teklifleri sıralamaya başlayınca bütün ümitleri kayboldu. Konuşmalarını bitirdiklerinde onlara şöyle dedi. Ben büyülenmiş değilim. Aranızda en şerefli olmayı veya kralınız olmayı da istemiyorum. Bilakis Allah beni size bir elçi olarak gönderdi ve bana bir kitap verdi. Sizi hem uyarmamı hem de müjdelememi emretti. Size Rabbimin mesajını ilettim ve iyi tavsiyelerde bulundum. Eğer size getirdiklerimi kabul ederseniz bu sizin için hem bu dünyada hem de ahirette kurtuluştur. Fakat eğer getirdiklerimi kabul etmezseniz o zaman sizinle benim aramda Allah'ın hüküm vermesini bekliyorum. Onların tek cevabı daha önce kaldıkları yerden devam etmeleriydi. Eğer onların tekliflerini kabul etmiyorsa Allah'ın elçisi olduğunu ispatlayacak bir şeyler göstermeliydi. O zaman mesele hallolurdu. Rabbinden çevremizdeki dağları kaldırmasını, toprağı dümdüz yapmasını ve ülkemizden Irak ve Suriye'deki gibi nehirler akıtmasını iste. Atalarımızdan birinin, örneğin Kusay'ın dirilmesi için dua et. Biz de ona söylediklerinin doğru olup olmadığını soralım. Veya eğer bizim için bunları istemeyeceksen kendin için bir şeyler iste. Allah'tan senin sözlerini doğrulayıp bizimkileri yalanlayacak bir melek indirmesini iste. Sana bahçeler, saraylar, altın ve gümüş hazineleri versin ki senin Allah katında ne kadar değerli olduğunu görebilelim. Peygamber aleyhissalatu vesselam onlara şöyle cevap verdi. Ben Allah'tan böyle şeyler isteyecek değilim. Çünkü o beni uyarmam ve müjdelemem için gönderdi. Onu dinlemeyi reddederek şöyle dediler. O zaman gökyüzünü parça parça üzerimize indir. Bunu şu ayete karşı söylüyorlardı. Eğer biz dilersek onları yerin dibine geçirir ya da gökten üzerlerine parçalar düşürürüz. Karar verecek olan Allah'tır. Dilerse yapar diye cevap verdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Alaylı bakışlarla cevap vermeden başka bir konuya geçtiler. Onlara göre vahyin en şaşırtıcı ve etkileyici yönü Rahman isminin çok sık geçmesiydi. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin herhalde ilham kaynağı olmalıydı. Surelerden biri Rahman Kur'an'ı öğretti sözleriyle başlıyordu.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği şeyleri Yemameli bir adamdan öğrendiği söylentisini kabul etmek işlerine geldiği için şöyle diyorlardı. Sana öğretilen her şeyin Yemameli Rahman adındaki bir adamdan kaynaklandığını duyduk. Biz Rahman'a kesinlikle inanmayız. Peygamber aleyhissalatü vesselam sessiz kaldı. Onlar şöyle devam ettiler. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, şimdi biz sözlerimizin doğruluğunu ispatladık ve Tanrı'ya andolsun ki seni rahat bırakmayacağız. Sen bizi veya biz seni yok edinceye kadar savaşacağız. İçlerinden biri şunları da ekledi. Sen bir merdiven alıp göğe tırmanıncaya ve söylediklerini doğrulayacak dört melek gelinceye dek sana inanmayacağım. O zaman bile sanırım sana inanmam.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف Qureyş إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.